Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da özel numara nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Gizli numaradan çağrı almayı nasıl kapatırım? Hattınızı gizli numaralardan gelen çağrılara kapatmak için yanımda internet arama e, ayarlarım sayfasındaki gizli numara engelleme servisini kullanabilirsiniz. Arama ayarlarım sayfasına ulaşmak için Vodafone internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bunun dışında sesli yanıt sistemini yani yedi bini kullanabilirsiniz. Gizli numaradan gelen çağrıları engellemek için gizli aç yazıp yetmiş kırk altıya mesaj yollayabilir veya yetmiş kırk altıyı arayabilirsiniz. Gizli numaradan gelen çağrıları kabul etmek istiyorsanız gizli kapat yazıp yetmiş kırk altıya mesaj yollayabilir veya yetmiş kırk altıyı arayabilirsiniz. Bu şekilde dışarıdan gelen özel numaraları kapatmış olacaksınız. Kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.